Evet arkadaşlar, size balık tutmayı anlatacağım her şeyle Gigaverse'da. İlk önce Juice buradan alıyoruz. Alınca iki kat, yani yirmi hakkın oluyor. Normalde on oluyor. Ee, olursa iyi olur. Olmazsa tabii yine tutulur ama daha sınırlı. Sonra şuraya geliyorsunuz. Şurada balıklarınızı görebiliyorsunuz. Her şey burada aslında. Bunlar benim tuttuğum balıklar. Şu an competition, turnuva var. Bunlar turnuva şeyleri. Ee, burada satıyorsunuz işte. Mesela şu beş yıl beş tane yeşil olunca yüzde elli fazla paraya satıyorsunuz. Bunları satıp seaweed alıyorsunuz. Tuttuğunuz balıkları satıp sonra skill geliştiriyorsunuz. Ve sonra işte competition'lar oluyor. Bunlar muhtemelen satılacak. Daha öncekiler satıldı ve farklı ödüller de oluyor D L C'ye girene. Girene. <laughs> Dilim döndü. Evet, burada skill'ler var. İşte bunları biriktirip skill'ler hem level atlıyorsun. Level atladıkça eee, daha nadir balık tutma ihtimalin de artıyor ve bunlara veriyorsun. Ya burada stamina'yı en az iki yapın bence. Hatta bence dört bile yapabilirsiniz. Onun dışında ben luck'a çok verdim. Çünkü dedim ee, yani bir artı bir daha nadir balık tutma ihtimali veriyor. yüzde bir nokta yirmi beş ihtimalle. Ben dedim işte çok nadir balık yakalarım belki ama yanlış yaptım bence. Şu an olsam ilk stamina'yı üç ya da dört yapardım. Sonra Fintuation'a verirdim. Bu bazen bir şey, yani balığın hareketini gösteriyor. yüzde iki buçuk ihtimalle nereye gideceğini gösteriyor. üç kere verince yüzde yedi buçuk ihtimal. Yani on üç on beş kere de bir falan gösteriyor. Rod Control kritik vuruyor yüzde iki ihtimalle. Bence daha iyi skill'ler var. Ha, ben olsam işte Stamina'ya verirdim. Fintuation'a verirdim. Klanına Jebaitor'a verirdim. Çünkü yüzde iki nokta yirmi beş ihtimalle ee, sayılmıyor yani. Bir tane mesela yirmi yerine yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç kere balık tutabilirsin yüzde iki nokta yirmi beş ihtimalle. üç kere versen yüzde neredeyse sekiz yapıyor. Ee, her seferinde aşağı yukarı bir tane iki tane ekstra balık tutarsın. Yanlış anlamadıysam bu skill'i. Böyle anlıyorum. Bu yüzde beş fazla paraya satıyorsun balık. Aslında bu da fena değil. üç kere versen yüzde on beş daha zamla satacaksın. En başta verirsen mantıklı olabilir.
İşte bu quality'yi artı bir arttırıyor. Fish'in bir e, şeyi var, rankı var. Mesela normal, nadir, nadir. Bir de mesela normaller e, her balığın bir kalitesi var, onu da arttırıyor. Bu da işte çift balık yakalama. Hepsini anlattım. Yani aynı balıktan iki tane yakalıyorsun. Yüzde iki ihtimalle yakaladığın balıktan. Çifter çifter çekiyorum bazen, güzel. Bunlar yakaladığım balıklar, şu quality dediğim mesela bundan yüz bir tane en düşük quality yakalamışım. üç tane bir üstü. Spell'ler bunlar başlangıç şeyleri. Her e, tuttuğum balıkta da günlük ekstra bir spell veriyor. Burada oltalar var. Ben bir de competition sırasında bunu kullanıyorum ama yirmide onu ilk onunda kullanıyorum. Sonra aldığım skill'lerle gerek kalmıyor bence. E, normalde kullanmıyorum çünkü değmez gibi geliyor ama üç beş ilk üç beşte kullanılabilir aslında. Daha iyi anlayacaksınız istediğimi. Yakalama ihtimalleri işte benim şu an level on iki. yirmilik cast yapınca en büyük cast. Enerjiye göre değişiyor işte. yüzde altmış sekiz common şu an, yüzde yirmi iki uncommon işte burada yazıyor. Bu da quality, o bahsettiğim yüzde doksan iki bir, yüzde yedi level yirmi olunca üçüncü quality ihtimali de olacakmış. Level attıkça bunlar artıyor. Yani başlarsanız çok daha düşük olacak. Bu da işte şu anki competition. yüz elli altıya gerilemişim. beş vardı şimdi. Günlük hakkımı kullanacağım. Yine iki yüzlerde falan geziyorum zaten. dört beş tane tutarım şimdi. Hadi tutalım bakalım. Bu arada videoda kendimi açmıyorum çünkü o da çok dağınık. Ee, ha şimdi şu oltayı takayım. Competition olduğu için dediğim gibi takıyorum. Taktım. on tane oltalı tutacağım, sonra on tane oltasız. Büyük cast yapıyorum ben. Şimdi bu buraya gelebilir, buraya gelebilir. En üste gelebilir. Buraya gelebilir, buraya gelebilir. Yani bunda bir tek şurası yok ve yedi şeyim var. Burası mana, burası can. Ee, yedi canım var. altı gidecek kaybedersem de hala hayatta kalıyorum. O yüzden bastım. Bulduk. Neymiş? X'miş. Şimdi ya buraya gele X çizecek yani. İlk hareketten sonra anladık. Şöyle X çiziyor. Şu an buraya gelebilir, buraya gelebilir, buraya gelebilir. on üç, on sekiz, beş daha vurursam alacağım. Bu riske değmez diyorum. Yeni çektim. Evet, şu an ortada. Bunlardan birine gelecek. Kesin yakalıyorum bunu. Çat. Hop. Aldık. Çimpu'yu aldık.
Hadi bir daha. Burada yine mesela köşede olduğu için anlıyorum. Ya X çizecek ya yanlara kayacak. Yani buraya gelebilir, buraya gelebilir, buraya gelebilir, buraya gelebilir, buraya gelebilir. Bir tek ortayı koyduk. Yine X çiziyor. Bu hepsini yakalıyor. Ortaya gelirse daha iyi. Gelmedi olsun. on beş on altı bir kaldı. Redraw yapıyorum. Gerek yok denemeye. Ee, bir tek sol üstte almıyor bu. O yüzden bastım. Yakaladık. ikide iki. Hadi bakalım yirmide yirmi yapmaya çalışayım. Şimdi burada buraya gelebilir, buraya gelebilir, buraya gelebilir ya da artı çizebilir, buraya, buraya, buraya gelebilir. Ee, çok iç açıcı değil. Bunu deneyeceğim. Evet. Çok iyi oldu. dokuz aldık ortaya gelince. Şimdi bununla kazanıyorum. üç şey çiziyor, anladınız mı? Şimdi köşede yine ya X ya da kenarlara gidecek. Burada, burada, burada falan olunca da ya artıya kenarlara gidecek. Çok nadiren rastgele hareket ediyor. Birkaç kere oldu. Ne, ne zaman bilmiyorum. Onun dışında üç ihtimal. Bunu deniyorum. Yine çoğunu karşılıyor çünkü aldık. Şimdi yanlara gidiyor. Bu her türlü alıyor. Bu üçünden birine gidecek. Mesela yukarı giderse dokuz alacağım. altı her türlü yakalıyorum bunu. altı en kötü köşelere gidiyor. Hop çıktı da. Ya yazık oldu. Skill'leri biraz daha doğru versem en tepeye oynardım. Neyse yeni çözdüm. Şimdi bu yine bu çoğunu alıyor ihtimallerin. Evet. X çiziyormuş, öğrendik. üç ihtimal var şimdi. Buraya gelemiyor. Yani bura, bura, bura. üçte iki karşılıyor. Deniyorum. Koyduk. Yani her seferinde bir skill alıyorsunuz. Tuttuğunuz balığın günlük olarak. Gün bitince gidiyor onlar. Şimdi ortada olunca her yere gidebilir. Burada orta hariç her yer var. Öğreniyorum ne yapıyor. X çiziyor. Bunda bütün X'ler var. Ee, bu üçte bir ihtimalle alıyor. Yani şurayla şurayı almıyor. Burayı alıyor. beş geliyor. üç gidiyor. O yüzden redraw yapıyorum. on üçe yirmi birimde altı manam var. Ee, Da şu da üçte iki alıyor şu an. Bu da. O yüzden buna basıyorum. Ortaya gelirse bunu da kesin alacağım zaten. Heh, aldık. Ee, şimdi ben bunu deneyeceğim. Bunu mu denesem ya? Bunu deneyeceğim. Ortaya giderse bakalım. Deneyeceğim. Aldık. Çift yakaladı. Bu double catch söylemiştim. Öğrenelim bakalım hareketine. Evet, yine bir bir kayıyor. Bunu kesin alıyorum. Şimdi üç ihtimal var. üçte bir oluyor bu. Gerek yok şu an o riske. Evet. Bununla kesin alıyoruz. Aşağı geldi. Bununla da kesin alıyoruz. Bu çok iyi. Ama bu mesela iki mana yiyor da on, on iki, altı yani. Tek atıyor genelde bu. Hmm. Bakalım neymiş. Yani, ha, o gösterdiğim skill sol alttaki. Bakın nereye gideceğini gösteriyor sonraki hamlede. Değiştiriyorum. Çünkü riske değmez şu an. Aşağı gelecek, gördük. Zaten bu kesin alıyordu, görmesek de yakaladık. Bunların ikisi de çok güçlü skill'ler. Bunu alacağım. Evet, bakalım harekete. Şöyle gitti. Şu an bu yüzde elli. Değer mi acaba? sekiz manam var zaten. A, ya yakalayacağım ya altı eksilecek. Değmez bence. Yakalıyormuşuz. Olsun. Bunu da kesin şu an mesela. Evet. Bakalım ne yapıyor. Kenara kaydı. yüzde elli. Bu mesela şu an ihtimali yok. Geçtim. Oo. üçte iki ihtimal. Aldık. Aldık. İyi yakaladı be. Ah, şu an silah çıkaracaktım da neyse. Daha fazla olsun. Bakalım ne yapacak? Artık artı çizer bence. Hiç artı çizmedi. Evet. Bunu kesin alıyoruz artı diye. Şu an yüzde altmış altı yani üçte iki. Bura olur, bura olur, bura olur. İkisini alıyor. Aldık.
Full yakaladım. Leave diyorum. Bunu seçtim. Oltayı çıkaracağım. Oltada ıı, kırk spell hakkı mı ne var şu an? Bir kere de tamir edebiliyorsun. yüz yirmi. on beş dolar falan. Ben dediğim gibi normalde kullanmıyorum. Şimdi yarışma varken kullanıyorum. Bunu açalım ya. Evet, şimdi oltasız devam. Çünkü on bir tane skill aldık. Gördüğünüz gibi skilllerimiz direkt dandikleşti. Şimdi X çiziyorsa buraya, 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 buraya. beşte ihtimal. Ve bir canım kalacak. Ama bir öğreneyim nereye gidecek. üç mana silindi. Evet. İyi ki öyle yaptım. Bu X çiziyor. Ortaya da gelebilir. Bir ortaya gelmedi. Güzel. Evet. Açtık. Şu an, evet, buraya gideceğini söylüyor. Bunu yakalayamadık. Evet, oltayı çıkarıcı bayağı fark etti direkt gördüğünüz. Artı çizecek. Hmm. Geç abi. Kesin oluyor. Aşağı gelirse çok iyi. Şu an üçte iki ihtimalle bu alıyor. Evet. Kesin alıyoruz. O yüzden yüksek yüksek yakalayan diyorum. on olduk. Kenara geçiyorum. Dayanıyor. Evet, sağ alta gelecekmiş. Yakalıyor. Çimpular kesildi ya. Not cool. Evet. üçte iki ihtimalle aldık. Öyle hızlı hızlı ihtimal. Duruma göre hesaplamalar. Bir sonraki hamlesini falan da hesaplamak gerekebiliyor. Özellikle hiç oltasız başlarsanız başlarda çok zor. Şimdi böyle buna bakmayın çatır çatır. Yani şu an biraz sıkıntı. Heh, nice. üçte iki.
Geç abi. Hmm. İşte. Hmm. Şunu deneyeceğim. Evet, ortaya geleceğini biraz hissettim. Değmez, riske değmez. Ortaya gelse alıyor ama beş gidecek. Ee, şu anda bununla bu aynı şey. O yüzden bunu basacağım. Hem daha az üç kayıp hem de ortaya gelirse bunu kesin alıyoruz. Evet. üç hak kaldı. Bir tane ıskaladık. Aldık. üçte iki. Yapıştır. Evet, iki günlük. Hmm, şunu deneyeceğim. Güzel. Oh, ortaya. Tek attım. Artık çok anlatmıyorum, anlaşılmıştır diye. Şu an mesela ne kadar yakalama ihtimalim? yüzde elli. Ama beş ya da sekiz gelecek ve üç gidecek. sekiz dokuz manam var. altı yakalayamazsam üç eksiliyor. Ölmüyorum. Deneyeceğim. Çok güzel. Kötü. Güzel. dört kaldı şu anda. beş manam var. O yüzden riske girmeyeceğim. Girse kalıyormuşuz ama olsun. Çok iyi şeyler çıkmadı. yüzde elli ile yakalıyorum. Olmadı. Ee, sıkıntıdayız şu an. Şu an biraz hisle basmam lazım aslında. Okey. yüzde elli. Basmak zorundayım şu an. iki hakkım kaldı. Bulup son bir daha bulmam. Olmadı. Mesela böyle hakkım bitti işte. Bu balıklarda şeyi söyleyebilirim bir de. Satarken ben ee, şey oldu mu? Böyle işte fullledi mi? Daha çok para veriyor. yüzde elli fazla veriyor. ondan on beşe çıkmış. Satıyorum. Rare'leri de satıyorum. Epic ve üstünü satmıyorum. İleride bir işe yarar diye. Bu Epic mesela, bunu, bunları saklıyorum belki ileride bir işe yarar diye. Kaçıncı olduk? Güncellenmedi bu.
Kaç balığımız oldu? elli tane oldu. beş yakalamışız. Sıralamada yüz seksen yedi oldu. Umarım faydası olur arkadaşlar. Bir sorunuz olursa yazabilirsiniz. Like falan atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.